Merhaba arkadaşlar, ben Lord Odin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni serverdeki hesabımı tanıtacağım. Ee, videoya geçmeden önce kanala, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Çünkü beğeni ve yorum ve izlenme olduğu sürece bizim kanal bizim kanal önerilenler listesine çıkar ve videolarımız daha çok izlenir. Ve de ben sizinle daha çok video çekerim. Halen daha bin altı yüz elli elmas sözüm duruyor. yüz elli abone de olunca şu an kırk beş aboneye ihtiyacımız var. yüz elli abone olunca bin altı yüz elli elmas çekilişi vereceğim arkadaşlar. Sözüm söz. Halen daha devam ediyor bu. Ne zaman yüz elli abone olduk çekilişi başlatacağım. bin altı yüz elli elması vereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi hesabımıza geçelim. Hesabımız savaşçı. Taşları altı, yedi, sekiz, yedi, yedi, dört, altı, beş, altı, altı. Savaş koruması dört, üç, dört, dört, üç, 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 beş. Ejderha ruhu kalbi beş, üç level. Çantası şu şekilde arkadaşlar. Koruma perisi yüz kırk dokuz K. Gaya. Yan, yan perisi Ares. Tabi Proton yani kırk dört K. Koruması yüz beş milyon, bir milyon beş yüz bin ve bir milyon beş yüz otuz sekiz K, dokuz level. Savaş ablemiz sekiz level. Hepsi yedi level. Binek, binek ruhu üç level. Binek ruhu on bir bin altı yüz elli. Korumada Max Gizler Burcu, saldırı, defans, sihirli defans ve H P koyulu arkadaşlar. Pasiflerimiz, skilllerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ordumuz yetmiş dört seviye. Sembollerimiz bu şekilde.
Kısmetimiz on ve on beş, otuz seviye, otuz seviye. otuz seviye. Artı astroloji, arkeolojimiz birinci seviye. Birliğimiz on seviye. Emanet kutusu bu şekilde. Arkadaşlar şu ana kadar toplam hmm, nereden bakıyorduk ona? Ödeme fonu yok. Yaklaşık e, kırk beş K Perşembe günü attım. on K'da şimdi attım arkadaşlar. elli beş K hesabı elmas attım ve iki gündeki sonucum iki gündeki sonuç bu şekilde arkadaşlar. iki günde sonuç bu şekilde bir nokta yetmiş dört milyon. Ha, ünvanlara gelecek olursak Er, Teğmen, Özel Korucu, Acımasız, Labirent Kahramanı, Katkı Kahramanı, Binek Ustası, bir, e, ya akşam bir, bir, birliği, birinciliği sağlayacağım. Ruh koruyucusu, ruh gardiyanı, saygın denizci, mutlu, mutlu yıllar iki bin yirmi beş arkadaşlar. Ünvanlarımız bu şekilde. Şimdi isterseniz e, hakkımız duruyor mu? yedi, yedi tane hakkımız kalmış. Hadi atalım bakalım. Birazcık da amfi atalım. Token kaybetme günümüz herhalde. İki seferden aynı adam çıkıyor. Şu amfide bir türlü kazanamadım gitti. Her seferinde yeniliyorum. Her seferinde. Aha alırım bunu. <laughs> İyi geldi.
Arkadaşlar binekler kötü attı. Hiç iyi binek yok. Hiç umanlı binek yok. Kötü binek attı. Neyse, kötü bineğe rağmen iki günde bir nokta yedi milyon S G yaptık.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hatırlatmayı gene yapayım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. yüz elli abonede bin altı yüz elli elmas çekilişi var arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Lord Odin'den selamlar.